çalışacağım inşallah. Şimdi birinci maddenin başlığı şu. Cübbeli Ahmet Mahmud'un ülkeler arası maceraları. Hadi buyurun. otuz iki tekmili birden. Şimdi yine bunları hemen belirtelim. Filmin kendisini daha piyasaya sunmadık. Bunlar da fragman yani. Fragman bölümünde böyle bir başlıkla birkaç şey söyleyeceğiz. Cübbeli Ahmet Mahmut'a da bir şeyler soracağız. Çok zıplamasın diye. Çok zıplamasın diye birkaç şey soracağız. Şimdi hemen ona hitap ederek başlayalım. Cübbeli Ahmet Mahmut, hangi ülkeden başlayalım? Hangisini arzu edersin? Mesela Endonezya'dan başlayalım mı? Hayır mı diyorsun? Mısır'dan başlayalım. Hayır mı diyorsun? Lübnan'dan başlayalım. Bunu da mı hayır diyorsun? O zaman İran'dan başlayalım. Bir tanesinden başlayacağız. Ama biz burada birkaç tanesinden ip uçları vermek suretiyle başlayacağız tabii ki. Fragmana dahil olmak üzere. Film daha yok. Film ortaya çıktığında senin de bütün şartellerin atacak zaten. Hiç merak etme. Şimdi bu saydığımız isimlerden şimdilik İran hariç diyelim, öbür üç tanesinin ismi zikredilecek. Yani otuz iki tekmili birden Cübbeli Ahmet Mahmud'un uluslararası maceralarının kapısını aralıyoruz şimdi. Aradan ne kadar bakabilirsiniz artık. Şimdi diyoruz ki Cübbeli Ahmet Mahmud'a, erkeksen, erkeksen şeyhliğini ilan et. İlk teklifimiz sana bu. Çok meraklısın çünkü. Erkeksen şeyhliğini ilan et. Et de kasetlerini patlatalım. Hadi buyur. Bak açık söylüyorum. Şeyhliğini ilan et. Ve devam ediyorum. iki bin dokuz yılında Efendi Hazretleri hayatta iken kime biat ettin? Soru bir. Kime biat ettin? İlmi icazetten bahsetmiyorum bak. Tarikat icazeti kimden aldın? Sorunun cevabını ver. Biz vereceğiz. Kasetlerle vereceğiz hem de. Kasetlerle vereceğiz. Sen söylemeyeceksin tabii ki. Sen yine kezzabin noktayı nazarından yoluna devam edeceksin. Yani yalancılıktan sen rücu edemezsin.
Bu videolar elimizde, haberin olsun bak. Bir an önce çık açıkla. Ya şeyhliğini ilan et, gemileri yak, kurtul. Ya da biz bunları senin önüne koyacağız. Ayrıyeten bir şey daha sorayım sana. Efendi Hazretlerinin ne kadar yaşayacağını, ne zaman öleceğini söylediğin sözler var ya, ha, onların videoları da hazır, haberin olsun. Kime söylediğini sen biliyorsun. Efendi Hazretleri ne zaman ölecek? Niye soruyorsun bunu? Ve sorduğun kişi sana hayatımda diyor ilk defa bir müridin şeyhinin ölümünü sorduğunu ve beklediğini görüyorum. Normalde müritler ya şöyle dua eder. Ya Rabbi canımızdan al, şeyhime ver dua ederler. Dedi mi sana böyle birisi? Sen Efendi Hazretlerinin ne zaman öleceğini sorduğun kişi sana böyle dedi mi demedi mi? Ayrıyeten bu kişiye, yine aynı kişiye sen benim mezarım İsmailağa Cemaati nezdinde türbe olur mu diye sordun mu sormadın mı? Yalan söyleme bak, hepsini koyarım önüne. Benim mezarım İsmailağa Cemaati nezdinde türbe olur mu olmaz mı? Neydi derdim bunları sorarken? Neyin peşindesin? Zaten sonradan yaptığın hamleler bunlarla alakalı bir iş üzerinde olduğunu ifade ediyor. Show T V mazarına niye getirirsin ki iki sefer? Şimdi ağlayıp sızlıyorsun. Cenazede bana bir pakraç su dökmediler. O pakracın da bir karşılığı var, onu da anlatacağım yeri gelince. Bir e sen oraya cenazeye su dökmeye gelsen Show T V ile gelecektin. Seninle mi uğraşacaktık? Başka derdin yok ki. Basit bir derse giriyorsun külliyede. Show T V orada. Yani şüpheleniyorum senden. Bir şizofrenik haller hissediliyor. Bu kadar ilmi olan bir adamın böyle bir şey yapması mümkün değil yani. Bak, bütün pislikler dökülüyor yavaş yavaş. Diyorum bunlar hepsi fragman. Daha neler çıkacak şimdi ilerleyen safhalarda millet de yok ya bu kadar da mı demeye de başlayacak. Fragmanlarda diyecekler bunları bak. Devam ediyoruz. Bu kişiye ben, benim mezarım İsmailağa Cemaati nezdinde türbe olur mu diye sordun mu? Sorduysan bu soru ile neyi hedeflemiştin?
Bunu da söyle. Söylemezsen şahitlerle bunların hepsi ispat edilecek. Haberin olsun. Bunlara hazır ol. Artık nasıl bir yalan fırtınasına girersin de bunları egal, ekarte etmeye çalışırsın, onu bilemeyiz. Şimdi Cübbeli Ahmet Mahmut, sana bir soru gene. Endonezya'nın, dedik ya şimdi orada ülkeleri saydık. Bunlardan bir tanesi devreye girdi şimdi. Endonezya'nın Java şehrinde mukim, yani orada oturan Seyit Nevfel Kaf'ı tanıyor musun? yüz puanlık soru sana. Bu adamı tanıyor musun? Bunun cevabını ver. Tanıyorsan tanıyorum. Şunu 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 yaptık. Tanımıyorsan iftira atıyorsunuz diyebilirsin. Ondan sonra bu Nevfel Kaf'ın sana getirdiklerinden, anlıyorsun değil mi? Sana getirdiklerinden haberimiz var. Bunları sen mi açıklarsın, biz mi açıklayalım? Bu Nevfel Kaf'ın sana getirdiklerini biz mi açıklayalım, sen mi açıklayacaksın? Ve bu Nevfel Kaf'a ne kadar ödeme yaptın? Söyleyecek misin? Ne kadar verdin? Sen de çoktur yani.